Kirpicik nereden gelmiş? Niçin gelmişse? Bir Kirpicik gelmiş sokağımıza. Herkeste bir telaş, bir merak. Sorup duruyorlar. Ayol bu da ne? Bir fenalık yapmasın sakın. Başını çıkıyor, çıkarıyor. Bakın bakın. Elbette çıkaracak başını. Bunda şaşıracak ne var? Kirpi olduysa ne olmuş sanki? Hep yüz yuvarlak mı dursun? Hep yer altında mı otursun? Onun hakkı yok mu bu sokaktan geçmeye, salına salına gezmeye? Haydi git yuvanı dost kirpicik. Hiç korkma, bizim olduğu kadar da senindir bu güzel dünya. Hasan Latif Sar Sarıyüce. Seslendiren Bilge Kız. Beni beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.